Merhaba arkadaşlar, ben Berat Türgel, zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber yasaklanan 10 tane şekerle uğraşacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Ve sonra da hadi başlayalım. Yupo. Daha önce hiç Yupo'yu sevenler oldu mu? Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Ama Yupo'nun içinde başka tatlar alınabiliyormuş. Bir zamanlar Yupo'yu sevenler var mı? Ancak ebeveynler Yupo'nun içinde toprak olduğu söyleniyor. Bütün çocuk 100 kişi ve hastanelik oldu. Ve sonra da stoktan kaldırıldı. Amerika'da üretilen bu şey Amerika'da yasaklandı. Dondurma. Dondurmayı sevenler var mı arkadaşlar? Ama dondurmanın içinde başka bir tatla karşılaşabilirsiniz. Dondurmalar kışın, yani soğukta yemenilen bir dondurma çeşidi ama yazda yenilebiliyormuş arkadaşlar. Aslında bunu yediğinizde, yani kışın yediğinizde boğazınızda hafif bir ağırlama hissedeceksiniz. Boğazınız, bademcikleriniz şişecektir. Bir çocuk ebeveynler için doktora kaldırıldı. Ve bu da sizin için çok tehlikeli bence. Slime şekeri. Bir zamanlar en çok popüler olan slime'ı hatırlayan var mı arkadaşlar? Seviyorsanız bunu yorumlara yazın. Eğer ve slime'ın şekeri çıkmış. Amerika'da üretilen bu şey ve çocuk çok lezzetli olmuş. Ama çocuklar slime ve slime şekerleriyle karıştırmış. Ve hastanelik ve sonları hastanelik olmuş. Ve bir küçük kız sonra slime slime'ı yemiş ve sonra kusma ve mide bulandırma için hastaneye kaldırılmış. Ve bu şeker videodan, yani bütün dükkanlardan kaldırıldı.
Sabun. Banyoda kullandığınız sabun şeylerini bilmeyen var mı arkadaşlar? Yorumlarda tartışalım. Ben sabun şekeri diye bir şey duymuş muydunuz? Bu sabun şekeri yediğinizde karşınıza karpuz tadı geliyormuş. Çünkü yasaklanma sebebi de, ama bu olay bununla ilgili değil. Yasaklanma hali ise çocukların gerçek sabunu o kadar bağlandılar ki gerçek sabunu yemeye başlamışlardı. Ve ağızlarından bolca mide oraya geçiyor ve orada kalıyor. Ve ağızlarından köpük ve burunlardan da baloncuk çıkmaya başlıyor. Aslında da şunlar da var. Bunu yediğinizde, gerçek sabunu yediğinizde burnunuzdan balon gelecek. Ve 100 çocuk hastanelik oldu. Ve bu şey yayınlar çikolata diyarından kaldırıldı. Macun. Macunu bilenler var mı? Ramazan'da satılan bu macun şekerleri var. Bir çocuk macunla oynarken macunu pis slime'la geçirmiş ki sonra da kusma, tuvalet etini yapamamış ve sonra hastaneye kaldırılmış ve eczaneden ilaç sipariş etmişler ve sonra bu şey de Ramazan gününde kaldırıldı. Kinder. Küçükken herkes Kinder'i sevenler var mı? Bunu yorumlara yazın. Ama Kinder'in karanlık yüzünü görünce şok olacaksınız. Ağzınız açık kalacak. Bazı Kinder'de en sevdiğiniz şeyler vardı. Sürpriz şeyler. Aslında bunlar metalden. Bunlar mutant gibi acı olduğundan beri. Ve sonra da çocuklar bu Kinder'i yiyince ağzından ateş gelmeye başlamış. Ve sonra bütün dükkandan toplatılmış. Belki bu bütün ülkede yasaklanması istenmiş. Bence yanlış düşünmüş. Ve sonra bu olay burada bitmiş.
Kum şeker. Kum şekeri yapanlar, kumları seviyor musunuz arkadaşlar? Ha? Ben seviyorum, ben kumları severim. Ama kum şekeri de var. Aslında kum şekerini ağzınıza koyduğunuzda birleşip sakıza dönüşüyor. Ama yuttuğunuzda mideden kalkmıyor. Sonra da boğazınızda öyle, midenizde öyle kalıyor. Sonra da ebeveyn ve bundan çok yıl önce yaşamını kaybetti. Ve olay burada bitmişti. Son olarak Candy Door. O, şeker kapı. Şeker kapı diye bir olay duymuş muydunuz? Şeker kapı o kadar lezzetli ki çocuklarınız çikolata rüyası bile görebiliyormuş. Aslında bunlar öyle neymiş ki sonra da kapı sertmiş ki ebeveynlerin kafasının sıkışması neden oluyormuş. Sonra da MrBeast'in fabrikasından kaldırıldı. Bu arada MrBeast'in şeyini izleyen var mı? MrBeast'in kanalına abone olmayı unutmayın. Abone kanala katılın, like atın ve Discord sunucumuza girmeyi unutmayın. Ve aslında en büyük kralı hani MrBeast Donation var ya, onun da fabrikasına gelmeyi ve burger yemeyi ve bankasına uğramayı unutmayın. Puh. Evet arkadaşlar, bugün yasaklanan şekerlerden bahsettik ama sizde en sevdiği şey sakızdır. Sakızı sevmeyenler var. Bunu yorumlara yazın. Hadi hoşça kalın. Bay bay. Brrr.